Çayımız mükemmel demlenmiş. E böyle hazır olunca tabii pastalar, börekler, bir çay demlemek kalıyor bana. Bu hayatımın en kolay misafir ağırlama dönemi, öyle söyleyeyim. Herkese merhabalar. Bugün özel konuğum var. Benim can dostum Demet'im konuk arkadaşım. Ee, daha önce biz onunla yemek yapmıştık, arkadaş olduk. Şimdi de dedim ki Demet buraya geliyorsun. Bana güzel çay saati ikramları yapıyorsun. Sevgili Kaan'cığımı da getirdi. Büyük oğlu ve kuzeni Fundacığım da geldi. Evim şenlendi gerçekten. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ama çok zor geldiler İzmirlerden.
Fazlasıyla.
Kaç saat rötarlar yapıldı. Neredeyse hava kararmak üzere ama sonunda buradalar.
Buradayız inşallah.
Çok şükür.
Aksilikleri atlattık. Şimdi güzel döneme geldik.
Hiç önemli değil, nasıl olsa biz bizeyiz.
İnşallah.
Çay saati ikramları yapacağız. Birbirinden güzel. Demet çok iddialıdır. Gerçekten üstüne basa basa söylüyorum. Muhteşem tarifleriniz olacak günün sonunda. Kaan da güzel bir şey yapacak bize. Annesiyle yarışıyor kendisi bu konuda.
Nursel'in mutfağında bir ilk olarak.
Aynen, çok güzel söyledin.
Evet, evet.
İlk defa mutfağımda bir erkek bize güzel bir şey yapacak.
Bir delikanlı. <laughs>
Bu arada Kaan aşçı falan değil. Ne okuyordun sen?
Bilişim sistemleri mühendisliği yapıyorum.
Bayağı zeki, okuyan bir çocuk ama e, özel bir merakı var. O yüzden böyle bir tarif yapacak bize. Ne kadar tatlı gözüken bir hamurun oldu ya.
Tam kıvama geldi, peynirle özdeşleşti. İnce.
Sen bana bunu niye öğretmemişsin daha önce acaba?
Vallahi bilmiyorum ki.
Çok güzelmiş.
Bir de bunun tam ortasına çörek otu koyacağız. Siyah ortada, onlar böyle tam bir çiçek figürünü verecek.
Vallahi çok tatlı oldular. Nasıl koktuğunu size böyle tarif edebilsem keşke.
Bunu aldırıp kafanın üstüne tutarsın. Dökülmüyorsa olmuştur.
Aa,
Ve sonuç olmuş.
olmuş.
Şimdi onu eliyoruz. Buraya döküyoruz. Bir şekilde
Acayip güzel. Çok güzel oldu.
şok ediyorum seni, seni ve izleyenleri.
Halı kıvırır gibi. Yani hakikaten çok ilginç ya. O, bayıldım yani.
Şimdi hatta dur bırakalım şöyle, şöyle halı gibi. Hop.
Keşke programın yıl dönümü falan olsaydı. Ay çok tatlı gözüktü.
Süper oldu ya. Sunuma kadar bekleyemem.
Oh, sığacak mı ağzına?
Kaan daha güçlü bastırıyorsun galiba. Benimki olmadı. Mahsus uzatmaya mı çalışıyorsun?
Olabildiğince. Evet, çünkü uzun rulolar çıkacak ya.
Hmm. Süper değil mi ama? Annenden daha güzel oldu ha yaptık. Vallahi bak. İyi ki Kaan gelmiş. Bakın tariflerinize katabileceğiniz ne kadar güzel şeyler yapıyoruz bugün. Say arkadaşım.
Çay saatine uygun olarak öncelikle bir poğaça yapıyoruz.
Hı hı.
Tereyağlı ve peynirli bir poğaça. Arkasından tarçınlı bir çörek yapıyoruz. Beyaz kremalı, çilekli bir pastamız olacak.
Keyfini çıkaralım masanın. Bunlardan bol bol getirmiş Demetçim sağ olsun. Sunuma da koyacağım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet, yiyelim.
Hadi yiyelim. İlk ne yapalım?
İlk e, tereyağlı peynirli poğaçamızla başlayalım. Onunla yapalım.
İlk çay saati ikramımız olsun. Ortalık toplansın ve artık başlansın.
Bir an önce.
Evet. Tereyağlı beyaz peynirli poğaça. üç yüz gram beyaz peynir, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, yüz elli gram tereyağı, bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu, üç buçuk su bardağı un, bir çay kaşığı tuz, bir tutam maydanoz.
E, bir çay bardağıyla önce yoğurt alacağız.
Tamam, yoğurdum şu.
Yoğurdumuz. Heh, tamam.
Sen böyle kapları çok seversin.
Evet, çok güzel. Bunları gördükçe zaten bayılıyordum.
Evet.
Kısmet bugüneymiş.
Bunda mayalıyorum. Ee, çok güzel oluyor.
Hmm.
Sıvı yağ var mı?
Sıvı yağ, evet, o da bir bardak. Bu zeytinyağı mı?
Evet.
Tamam. Tamam, şimdi tereyağımızı alacağız.
Ee, eritiyor muyum?
Hayır, e, bu oda ısısında zaten. Ondan yüz elli gram ölçelim tereyağımızı.
Hı hı. Yanlışsam beni düzelt. Böyle şeylerde ölçü çok önemli.
Evet.
Tartı. Ben sırf o yüzden tartı buldum.
Yani şimdi
Ne kadar dedin?
yüz elli gram koyacağız. elli oldu. Demek ki üç dolu dolu kaşık.
Evet.
Ölçümüz kabaca.
Tartısı olmayanlar için vermiş olalım.
İçin evet yüz yirmi oldu.
Ben çok dolu koydum onu.
Evet, o bayağı bir doluydu.
Evet.
Yani normalde üç kaşık. Bak neredeyse tamam üç.
Vay be, ne elimin ayarı var ya.
Tamam.
<laughs> Başka ne istersin?
Şimdi yumurta.
İstersen elini batırma. Ben yıkadım ama ben kırayım sana.
Tamam. Ee, yumurtamızın beyazını buraya koyuyoruz. Sarısını ayırıyoruz.
Beyazın içerisine sarı kaçarsa o beyaz gitti.
Öyleymiş. Bir tane mi?
Olmaz, evet. Ee, bir tane, sadece bir tane.
Tamam. Bitti bu da.
Tamamdır.
Söyle bana başka ne istersin?
Tamam, şimdi e, peynirimiz ufalanacak. Ben bunu yoğurmaya başlayayım.
Şöyle bunu da hadi dur tartayım. <laughs> Fark eder mi bunun ölçüsü?
Yok, fark etmez. Yani peynir artık kişinin kendisine kalmış.
E bakayım biz ne kadar kullandık?
İstek.
üç yüz gram normal kahvaltıda kullandığınız beyaz peynir.
üç yüz gram. Tamam. Ee, bunun yerine kaşar loru da olur.
Ben bunu
Lor peyniri tuzlu kullanılabilir.
hmm.
Çökelek olabilir. Ama ben daha çok kaşar lorunu yakıştırıyorum ve böyle beyaz peyniri.
Vereyim mi peynirini?
Peyniri yok, ben önce biraz un alacağım buna.
Tamam, elimi yıkayıp geliyorum.
Peyniri en son. Şimdi bu şekilde tereyağını el ısısıyla daha da yumuşak hale getiriyoruz.
Üç buçuk bardak un koyduk şu anda.
Un koyduk. Evet, kıvamı tam yerine geldi.
Hı hı.
Gayet güzel. Bakın toparlandı.
Mesela bu yağlı ya, sanki fırına girince iyice böyle gevşemez mi?
Yok, hayır, hiç gevşemiyor. Şimdi zaten peynirini de içine koyacağız.
Hmm.
Komple bir daha yoğuracağız.
Peki.
Yalnız şimdi buna hiç tuz koymadık. Peynirin tuzuna göre biraz da hamura tuz koyabiliriz. Tuzu nasıl sence?
Çok tuzlu değil.
Değil. O zaman biraz e, hamuruna tuz atmamız lazım.
Tamam.
Peynirle birlikte.
Şöyle üç yüz gram dedik. Normal kahvaltılık peynir.
Hı hı. Tamam.
Tuzuna göre peynirinizin şöyle bir serpeyim.
Tamam.
Çok da tuzlu olmasın.
Olmasın. Evet, yok.
<laughs>
Tuzdan ne kadar kaçarsak sağlığımız açısından o kadar iyidir.
Sen biraz daha mı zayıfladın? Ne yaptın? Hı?
Vallahi spor yapıyorum.
Yapıyorsun.
Evet.
Çok iyi görünüyorsun çünkü. Ne kadar tatlı gözüken bir hamurun oldu ya. İçinde böyle beyaz beyaz peynirler.
Peynirler
Ben şunları hemen alıyorum. Bir pakette kabartma tozunu kattık.
kattık. Şimdi yalnız en son e, Nursel'cim buna bir de maydanoz koyacaktık en son.
Hı. Hı, koyalım hemen.
En son.
Ben sana yetiştireyim.
Tam arada yeşil yeşil onlar da güzel görünecek.
Çok güzel.
Üzerine çörek otu.
Yeter mi?
Yeterli.
Ay çok beğendim hamurunu.
Şimdi bunu yuvarlayacağız artık. Tam kıvama geldi, peynirle özdeşleşti.
İyi oluyor mu?
Nursel'cim biraz daha böyle şişkin kalıp daha büyük.
Ha, bastırmayayım yani.
Seni ha, çok fazla bastırmayalım, evet.
Tamam.
Zaten tereyağlı olduğu için yayılma yapabilir. Fazla bastırırsak olabildiğince.
Sen bana bunu niye öğretmemişsin daha önce acaba?
Vallahi bilmiyorum ki.
Çok güzelmiş.
Hem güzel hem pratik.
Evet.
Ha, ben pratik şeyleri seviyorum.
Ben de.
Demet, bunu böyle şey kuru domates, zeytin falan da öyle yapar mıyız?
Olur, olur, yakışır.
Ay tam benlik, çok severim.
Tabii tabii. Zeytin sevdiğini biliyorum.
Evet.
E, aklıma gelmedi değil. Zeytin de güzel olur gerçekten.
Evet. Çatal veriyorum.
Tamam.
Yumurta sarısını
Yumurta sarısı. Ha şöyle ben bir tane bıçak rica edeyim senden.
bıçak.
Hı hı. Şu yağından parça.
Şöyle.
Şimdi önce şunu bir çırpıp üzerlerine süreceğim fırçayla.
Yumurta sarımın da dikkatini çekiyorum.
Evet.
Sen çok alışıksın tabii Urla'da.
Köy yumurtasına benziyor.
Evet. Fırınını açıyorum.
Tamam, hemen.
Kaç derece yapayım?
yüz seksende on dakika ısınsın.
Hı. Böyle şeylerde derin kesmek önemli. Onu öğrendim.
Evet. Ha şimdi bu kesmeyi neden yapıyorum? Bu biraz pişerken böyle çiçek gibi açılıyor. Bir de bunun tam ortasına, e, çörek otu koyacağız.
Hı hı.
Siyah ortada onlar böyle tam bir çiçek figürünü verecek.
Hı.
Görsel olarak sanki bir çiçekmiş gibi piştiğinde. Yani klasik bir poğaçadan öte daha böyle bir çiçek motifini oluşturmak istedim ben. Öyle söyleyeyim.
Aslında hani klasik poğaça demek istiyorum. Malzemeleri öyle gözüküyor ama içine koyduğumuz beyaz peynir ve maydanoz tamamen uzaklaştırıyor klasik olmasını.
Hı hı.
Bir de güzel derin kesikler atıyoruz.
Evet.
Çiçek gibi açılacak o.
Hı hı.
Bu da demet farkı diyorum ben.
Çay kaşığıyla hemen şöyle, şöyle ortalarını.
Açılınca güzel gözüksün.
Evet. Hı hı. Tam orta göbeklere sadece. Zaten çörek otu çok yakışıyor. Poğaçada ben çok seviyorum.
Hmm, ben de.
Şimdi
İşte el var, el var yani. Vallahi çok tatlı oldular.
pişince daha tatlı olacaklar.
Evet, hemen koyuyoruz.
Fırına atalım.
on dakika ısınmış yüz seksen derecede.
Evet.
Şöyle şuraya yerleştireyim, iyidir herhalde.
Gayet güzel. Tam ortası.
Evet.
Bir yirmi beş dakika ayarlayabiliriz.
Tamam, e, saatimi tuttum.
Tamam.